Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün her zaman çok istediğiniz işte o ikinci sezon Squid Game'deki ttakji'yi yapıyoruz. Evet, önce ortalama A dört bir kağıdı alıp onu böyle bir şekilde tutup bu şekilde katlıyoruz ortadan ikiye. Evet, yapalım. Ee, ama e, benim normal kağıt kullandığıma bakmayın arkadaşlar. Çünkü e, normal ttakji yapacağınızda daha sert bir maddesi olan bir kağıt kullanmalısınız. Yani benim kağıdım kalmadığı için böyle yapıyorum. Evet, katladınız mı? Şöyle. Sonra bu şekilde bunu yine katlıyoruz. Evet, benim bildiğim bu şekilde arkadaşlar. Siz videolarda başka görmüş olabilirsiniz. Evet, katladık. Sonra tekrar açıp şu kısmı şuraya getiriyoruz. Evet. Getirdiğinizde diğer kısmı da buraya getirip, evet. Getirdiniz mi? Tamam. Şu ucu görüyor musunuz arkadaşlar? İşte bu ucu şuraya getiriyoruz. Anlamayanlara tekrar gösteriyorum. Burada böyle bir yapı oluştu ve tam şu ucu buraya getiriyoruz arkadaşlar. Şuraya. Ve yine katlıyoruz. Evet, böyle bir şey olması lazım. Ve bunu yaptıktan sonra da şu kısmı, şu kısmı, şu ucu yani. Evet, ve bunu diğer şuradaki, yani şu kısmın diğer ucundaki şeye götürüyoruz. Evet. Eğer dediğiniz, eğer dediyseniz benimkisi simetrik olmadı, buraya böyle tam gelecek olması ise hayır, tam tam simetrik olması gerekmiyor arkadaşlar. Ee, sadece dikkatli olmanız gereken ttakji'nin nasıl ayarlanmasını istediğiniz. Yani ttakji'nin asıl bölümü burada başlıyor arkadaşlar. Bunu nasıl ayarlarsanız ttakji'niz o kadar e, şey neydi o? Ee, o kadar kare olacak. Mesela benimkisi şu an normal oldu. Siz istiyorsanız düzeltebilirsiniz. Evet, böyle bir yapı oldu değil mi? Sonra şu kısmı buradan çıkartıp çıkartıp şu kısmı oraya katlıyoruz.
Böyle. Şöyle ya. İşte sonra bu kısmı açıp bu kısmı buraya koyuyoruz. Evet. Ve böyle bir yapı oluşması lazım. Eğer anlamadıysanız videoyu, e, videoyu biraz başa sarıp tekrar izleyebilirsiniz. Evet. Böyle bir yapı oluştu. Sonra bunu böyle çevirip tekrar şu ucu, evet, bu uca getiriyoruz. Daha çok uç olmadı da bu. <laughs> Evet. Evet, böyle bir yapı oluşması gerekiyor arkadaşlar. Ve sorarsanız şimdi ne yapacağız? Biraz saçma soru oldu ama neyse. Evet, şimdi bu ucu buraya getiriyoruz. Evet. Gördüğünüz üzere artık takçiye benzemeye başladı. Ve zaten de asıl yola geldik. Ve şimdi bunu şuraya doğru katlıyoruz arkadaşlar. Evet, katladık mı? Tamam. Şimdi ucu çıkarıp buraya katlıyoruz. Evet. Ve şuradaki açıklığı görüyor musunuz? İşte or onu oraya sokmanız lazım. Evet, bir dakika. Heh. Evet. İşte. Eğer sokamadıysanız bir dakika. Şu ucu daha sivri yapıp şunu şöyle getirebilirsiniz. Böyle daha kolay olabilir sizin için. Evet ve sonuçta böyle bir takçimiz ortaya çıkıyor arkadaşlar. Ve e, bunu yaparken de isterseniz renkli kağıt kullanabilirsiniz. Yani arkadaşlarınızla nasıl oynamak istediğinize göre bu iş. Yani anladığınız üzere o filmde farklı renklerde vardı. İstiyorsanız siz kırmızı yeşil, mavi yeşil veya tam tersi mesela pembe siyah gibi gibi farklı renkler yapabilirsiniz. Evet, şimdilik bu kadar arkadaşlar. Ha ve bu arada göstermeyi hemen unutmadan ben e, o renkli kağıtları tamamen kullanarak böyle devasa bir ttakji yaptım. Onu da diğer videoda size göstereceğim yapımını. Ve şimdilik bu kadar. Do With Me kanalına kanalında <clears throat> tekrar görüşürüz. Bay bay.